Adındaki kitabını aktaran Leyla Gencer'in hayatını aktaran Zeynep Oral, yakın dostları Büyükelçi Şule Soysal ve Melahat Behlil tarafından 20. yüzyıla damgasını vuran divalardan Leyla Gencer'in külleri Boğaz'ın sularına dökülüyor. Ve akabinde çiçekler denize atılıyor yakınları, dostları tarafından. Tabii Leyla Gencer beyaz gülleri çok seven bir divaydı aynı zamanda. Birazdan zannediyorum, evet, Şule Soysal tarafından çelenk getiriliyor. Çok duygulu anlar ve karadan da alkışları duyabiliyorum. Her zaman en büyük operalarda, en büyük sahnelerde ayakta alkışlanmıştı Leyla Gencer. Şu anda da yine külleri o alkışlar eşliğinde Boğaz'a döküldü. 12.10 kala Süreyya teknesi Dolmabahçe açıklarında demir attı. Teknede, evet, onlar da alkışlıyorlar divayı. Ve gerberahlar yine suya bırakıldı. Teknede gazeteci dostları ve yakınları, akrabaları bulunuyor Leyla Gencer'in. Hayattayken omuz omuza verdiği, hayatını romana aktaran ve her daim yanında olan, destek veren isimler var. İstanbul Devlet Opera ve Balesi Genel Müdürü Suat Arıkan, hayatını kaleme alan gazeteci Zeynep Oral, akrabaları Engin Cezzar, Cemil İpekçi bulunuyor yine teknede, Süreyya teknesinde. Ağır ağır zannediyorum demir aldı ve Süreyya teknesi Kuruçeşme'ye doğru yola çıktı.